Hmm.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İyi haftalar Mehmet Efendi.
İyi haftalar olsun.
Haftaya Maltepe'de giriyorsun.
Evet, Maltepe'de giriyorum. Samsun'da bitirmem inşallah.
<laughs> Ay, güzel bir hafta olsun.
<laughs> Evet, güzel bir hafta olsun inşallah.
Ee, çok şu an küfür küfür burası esiyor.
Evet, çok güzelmiş. Ağaç altı çok farklı hakikaten.
Evet gerçek. Evet ya, çok güzel esiyor.
Aynen.
Hafta sonumuzu Manyas'ta değerlendirdik.
Evet.
Çok keyifli oldu.
Evet. Güzel oldu, güzel.
E sen şimdi hafta başına başına giriyoruz.
Güzel.
Hafta haftaya, yeni haftaya. Şöyle bir yeni haftaya girerken herkesin şöyle neşesini arttıracak bir fıkra anlatabilirsin. Şak diye soruyorum hep de ama.
Bak şimdi. Ne anlatsam? Şey mi anlatsam acaba? Dur dur.
Hı.
Parayla ilgili fıkra anlatayım.
Heh, hafta başı ya.
Heh. Ha, dur dur.
Herkesin çok güzel bir haftası olsun, değil mi?
Aynen.
Hı.
Şimdi Dursun Amerika'da yaşıyormuş.
Heh.
Temel'in arkadaşı. Temel'e sürekli gel Temel, burada her, çok para var. Gel çalış burada. Böyle şöyle para var, böyle para var. En son demiş ki Temel'e, oğlum demiş, sokaktaki paraları toplasan zaten demiş zengin olursun.
Oha.
Temel de lan demiş, herhalde bir şey var burada. Atlamış.
Gitmiş.
Dursun davetiyle gitmiş Amerika'ya.
Evet.
İnmiş uçaktan.
Heh.
Havaalanında Dursun onu karşı şey Dursun onu karşılayacak ya.
Heh.
Dursun doğru gider bakmış yerde bir yüz dolar.
Hadi. <chuckles>
Hemen bakmış yüz dolar. Bir tekme çakmış.
Aha.
Aynen. Ulan demiş, ilk günden işe mi başlanır?
Aa. Ay çok iyiymiş ya.
Yani ilk günden başlamamış. Tatilini biraz şey yapmış.
Ay Allah'ım çok güzel, çok güzelmiş.
Aynen. Aynen. Sizin de haftanız güzel geçsin inşallah. Böyle yüz dolarlıklar gelsin ama tekme çakmayın.
Evet böyle, evet yüz, evet tekme çakmayın.
Aynen aynen.
Böyle e, bol bol dolarlı, eurolu, efendime söyleyeyim bol kazançlı, bol cirolu bir hafta diliyoruz herkese helalinden.
Aynen. Bol kazançlı. Helalinden.
Evet, bol kazançlarınız olsun.
Hayırlı işler herkese.